İpi boğazına sarılıp istediği yerde otlamak için başıboş bırakılmamıştır. Belki bütün amellerin suretleri alınıp yazılır ve bütün fiillerin neticeleri muhasebe için zapt edilir. Bizi ahirete çalışmaktan veyahut da din noktasındaki yaşantımızı böyle gevşeklik göstermemize vesile olan en büyük şey nedir biliyor musunuz? Maalesef dünyaya geliş gayemizin farkında olmamak bir, iki, insanı tanımlarken de insana layık şekilde tanımlayamamamız. Zaten bunun sebebi nedir? Eğitim sistemi zaten yıllarca bize bu dersi verdi. Aristo demiş ki insan düşünen hayvandır. Ötekisi demiş ki işte sen hem düşünen hem konuşan hayvandır. Ötekisi demiş ki ondan sonra hem düşünen hem konuşan hem de çiftleşen hayvandır. Böyle hayvan hayvan diye diye bize hayvan hale getirmişler. Bu sefer sen de kendini hayvan gibi görmeye başlayınca tek derdin yemek, içmek, çiftleşmek ve rahat etmek olmuş. Her rahat hareket etmek için uğraşıyorsun. Rahat hareket edeyim, karışmasın kimse bana diyorsun. Bunun da sebebi her an bir kayıt altında olduğunu unutmandır. En ufak iş yerinde bir kameranın varlığı seni teyakkuza sevk edip, değil mi? Ciddiyete sevk ediyor. Patronu görecek. Hatta böyle çalışır gibi yapıyorsun, böyle daha hızlı çalışır gibi yapıyorsun, aksiyon yapıyorsun. Neden? Adam görsün de böyle adam görsün işte bak nasıl çalışıyorum falan. Niye? Bir tane kamera bir kayıt yapıyor alt üstü yani. Kim? Patron. Yani en fazla seni işten atar. Ya her anımız kayıt altında. Her hissiyatımız kayıt altında. Bazen bir güzel araba gördüğünde diye çekmiş olduğun iç bile, o hissiyatının kalp ritmi bile kayıt altında. Düşünsene sen böyle bir çık yapmış böyle. Çekler ki böyle ekolar var ya, böyle çekiyorlar kalp ritimleri. Ulan herhalde bu cehennem ayeti falan okudu. Veyahut da ondan sonra böyle namaz kılarken bir şevke geldi. Hüsnü zannediyor melaike. Sonra bakıyorlar ki görmüş olduğu bir BMW'nin <laughs> neticesinde kalp ritminde çok ciddi bir oynama. Allah Allah. 60-70 sene yaşayıp da böyle bir sen söyle beklenti ve amaç uğrunda olmak insanın çok böyle gerçekten acı bir durum. Yani geçmişte mesela eski ümmetler 1000 sene yaşamışlar. Adamın vakti var 60 sene 70 sene olan yaşıyor. Adam 70 sene adam genç oluyor. Tamam, düşünsene böyle. Şimdi adam araba hayal etse hakkı var. Ev hayal etse hakkı var. Ama 60-70 sene. 80 de hadi 5'te ben vereyim. Zaten 15 sene bir kere havada geçiyor. Ondan sonra bir kere bir gençlik süren var. Ondan sonra zaten 40'tan sonra 40 tırt misali tamam mı gidiyorsun. Bir şey kalmıyor. Bu kadar dar bir zamanda bu kadar dünyevi dünyaya karşı iştiyak sebebi nedir? Öteki tarafın net olmaması. Öteki taraf net olursa bu taraftakilere meyletmezsin. Bu taraftakilere meylediyorsan öteki taraf net değil çünkü. Cennet diyor bütün maddi lezaize medar olduğu gibi manevi lezzetlere de medardır. Öyle bir yer hazırlamışlar sana. Neden buraya takılıyorsun? Çünkü esas burası zannettiğimizden. Allah kurtarsın inşallah.